Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şaşkın Yusuf. Ben Şaşkın Berat. Şimdi kardeşlerimizin güreşini izleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra abone olmayı unutmayın.
Saç çekme yok, tokat atma yok. Birbirine şiddetli yani ani şekilde sert bir şey yapma yok. Tamam mı? Yerinize hazırlanın. Gel, yaklaş. Yaklaş.
Yaklaş.
Fight.
Koş! Saldır! Saldır!
Ortaya, ortaya, ortaya. Hop, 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 hop. Ortaya.
Saldır! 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 Saldır Eren!
Hey! Yaklaşma yok. Yaklaşmayacaksın.
Eren saldır Eren! Eren saldır Eren! Eren saldır!
Ortaya, ortaya. Hop, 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 hop. Hop, hop. Ceza yersin ortaya. Başla. Fight.
Koş!
Yaklaşma. Başla. Ortaya, ortaya, ortaya başla. Fight.
Hadi Eren! Eren saldır Eren! Eren saldır! Saldır Eren! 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 Etrafında hızlıca dön Eren! Etrafında
Tutma, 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 tutma. Fight.
Dur!
Başla.
Koş! Dön! Onu döndür! Hadi! Onu döndür! Onu döndür diyorum. Döndür onu, döndür Eren! At onu yere! Burasından tut! At onu yere! At onu yere!
Yaklaşma.
At onu yere! Omuzundan Yenilirsin, at onu yere!
Yaklaşma.
At onu yere! Tut yerine at! Omuzundan tut yerine at! Yeneceksin, at onu yere! Yer at! Hadi! Hadi! Hadi!
Hira kazandı.
Başla, devam.
Saldır!
Devam.
Saldır! Omuzundan tut yere at!
Hadi. Hadi. Hadi.
Omuzundan
Onu yere at. Onu yere at. Eğer yenilirsen konuşma benimle. Hızlı ol. Konuşma benimle eğer yenilirsen.
Saldır! Omuzundan tut yere at! Hadi!
Onu göğsünden tut yere at.
Omuzundan tut yere at!
Hadi. Eren tut onu. Sakın bırakma.
Yere at!
Hop, mola, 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 yerlerinize mola. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Ortaya.
Ben kazanacağım.
Ortaya. Dediklerim gibi tokat atma, saç çekme, hızlı vurmak yok. Tamam? Hazır, başla.
Saldır! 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 Omuzundan tut yere at!
Tutma, tutma.
Omuzundan tut yere at!
Tutma. Başla, devam. Tutma, tutma onu.
Hira, Saldır!
Devam.
Hira çimçik atma Hira!
Tutma yok, devam, devam.
Hira sıkma onu! Eren sen de sıkma.
Havluyu çek.
Onu yere at! Hira çimçik atma ona.
Saldır. Hadi Eren. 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 Aferin.
Saldır!
Saldır.
Saldır!
Koş onu ileriye getir.
Saldır! Saldır! Onun omuzundan tut yere at!
Hadi. Onu tut.
Tut yere at.
Sarıl ona, ona sarılıp onu yere at.
Onu sarıl. Sarıl.
Aferin. Tut onu yere at.
Sarıl.
Şimdi at yere.
Sarıl.
At yere.
İt.
At yere.
İt.
At yere.
Hop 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 ayrıl. Devam.
Saldır.
Saldır.
Onu tut yere at.
Yine.
Hayır,
Devam. Devam.
Koş.
Saldır.
Devam.
Saldır.
Onu yenmezsen kötü olur. Saldır.
Yenersin.
Sarıl, yine sarıl.
Tamam git. Şimdi de tut.
Aferin. Öyle.
Tut.
Onun omzunu şöyle sar.
Tut. At. Şimdi tut at.
Ha, aferin. Ya tut tut tut. Yere yat onu yere. Onu birazcık sar.
Kafasını tut. Kafasını tut.
Yendi. Yendi.
Ayrıl.
Yendi.
Ayrıl.
Şaşkın kafadarlar Yusuf Beyler yendi.
Ayrıl. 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 Gel buraya. Gel buraya.
Ama bu haksızlık.
Gel buraya.
Haksızlık.
Kazanan Eren.
Ama bir tane daha. Hızlı abi.